Geleneksel G T A altı muhabbetleri videomuza hoş geldiniz.
Dedikodu medikodu çıkmış.
Dedik dedikodu ya.
Aslında G T A ile alakalı böyle her hafta, hatta her gün yeni bir söylenti çıkıyor. Açıkçası çoğu da bayağı saçma ve komik oluyor yani. Fakat bu seferki G T A altı iddiaları ciddi. İddiaları ortaya atan kişi Tom Anderson isimli bir arkadaşımız. Kendisi daha önceleri çıkmamış Call of Duty ve Battlefield oyunları hakkında da bazı söylentiler paylaşmıştı ve sonucunda tutturmuştu da. Şimdi ise ortaya yeni iddialar attı ve bu seferki iddiaların içeriğini G T A altı oluşturuyor. Tom dostumuz G T A altı ile ilgili içeriden gizlice aldığı bilgileri derledi, paylaştı. İşin ekstra heyecan verici tarafı ise oyun basın alanındaki en güvenilir kişilerden biri olan Jason Schreier'ın da bu iddiaları doğrulaması oldu. O da G T A altı hakkında Tom'la benzer şeyler duyduğunu söyledi.
Hayda.
Yani sevgili arkadaşlar, birazdan size bahsedeceğim detaylar bugüne kadarki en ciddi G T A altı söylentileri olacak. Hazırsanız başlıyorum. G T A altı hakkında bilinenler. Bundan birkaç zaman önce G T A altı ile ilgili bir haber çıkmıştı. Oyunun seksenler doksanlar temasında olacağı, nostaljik muhabbetler barındıracağı söyleniliyordu. Ki çok daha normal sayılmaz abi. Daha önce de pek çok kez dönemsel olarak geriye gittik
Ne zaman çıkacak bu oyun şimdi?
iki bin yirmi üç yazıyor.
G T A'da. Fakat yeni gelen söylentiler bu haberleri yalanlıyor.
Yak lan.
Çünkü G T A altı iddiaya göre modern zamanlarda geçecek ve Vice City'de takılacağız. Tabi orijinal Vice City gibi olmayacak. Şehir modern zamanlar olduğu için yenilenecek, farklı hale getirilecek.
iki bin yirmi beş mi?
Açıkçası modern zamanlar temasında ilerleyen bir G T A altı hiç sürpriz olmaz. Biliyorsunuz ki abi artık G T A'nın online modu hikaye modunu geçti. Yani Rockstar G T A Online'dan o kadar çok para kazandı ki ve kazanmaya devam ediyor ki G T A altıda birinci öncelikleri hikaye
Abi ya.
Bir de çıkarmanız yok mu bir R P modu?
değil online oldu artık. E online bir G T A yapmak için de modern zamanlar en ideal dönemi barındırıyor. Sonuçta kıyafetler, teknoloji, silahlar, telefon kullanımı, lüks araçlar, lüks evler, bunlara sahip olmak isteyen oyuncular gırla. Online oyunculardan bahsediyorum. E bu ihtiyaçları karşılamak için de modern zamanlarda geçen bir G T A'ya ihtiyaç var. Bu modern zamanların Vice City bünyesinde barındıracak olması da kimseyi şaşırtmaz. Hem kelime oyunu yapmak için on numara fırsat çıkıyor hani G T A altı ama V'si Vice City altı falan hani tam cuk oturuyor yani.
Aa ne güzel lan.
Şimdi gelelim en kafa karıştıran muhabbete. G T A altının oyun haritası beklediğimiz kadar büyük olmayabilir. Bu muhabbeti çok önceki bir G T A videomda da konuşmuştuk. Rockstar özellikle çalışma koşulları açısından ağır eleştiri alan bir firmaydı. Yakın zamanda bu durumu düzelttikleri söylendi. Ancak bu ağır çalışma koşullarımızı değiştirmek için oyun yapma biçimimizi de değiştirmemiz gerekebilir gibi söylemler çıkmıştı firmadan.
Hmm.
Bu söylemlerin getirdiği sonuçlardan bir tanesi de oyunun haritasını görece küçük yapıp ilerleyen zamanlarda gelecek D L C'lerle büyütme planıydı. Ortaya çıkan yeni söylentiler bu haberi destekliyor. G T A altı için gerçekten de D L C ile birlikte harita büyütme planı varmış. Tabi bu oyun ilk çıktığı zaman haritası minnacık olacak anlamına gelmiyor. Orası henüz net değil. Fakat oyun çıktıktan sonra gelen D L C'lerle harita değişecek, gelişecek ve büyüyecek.
Kordi öldü galiba yazmış da niye bilmiyorum.
Tam bir online oyun kafası işte ya. Hatta Fortnite gibi oyuna böyle dönem dönem eklenecek eventler olması da planlanıyormuş ki bu da çok normal abi çünkü millet yaşıyor <laughs> online'da. Haritanın devamlı kendini yenileyecek olması da online oyuncuları memnun edecektir. Düşünsene bir abi, bir anda böyle haritadaki boş bir araziye update ile çat yeni bina geliyor. Ya da böyle yine bir güncellemeyle beraber bir yerde açılan yeni bir gece kulübü falan çıkıyor.
Deli bal.
Ya bunlar hep online'ı dinamik tutacak değişiklikler getirebilir.
Derivan.
Hikaye modunu nasıl etkiler onu bilmiyorum. Bu bahsettiğim kısım biraz online taraftaki oyuncuları ilgilendiren kısım.
Hoparlör açtım arkadaşlar.
Biz hikayeye geri dönelim be. Hikaye tarafını merak edenler için yine birden fazla karakter yöneteceğimiz söyleniyor. Ben şahsen bu birden fazla karakter yönetme mevzusunu pek fanı değilim. Onu söyleyeyim yani. Red Dead Redemption iki gibi tek bir karakterin hayat hikayesine konsantre olmak benim için daha tercih edilesi.
Ne düşünüyorsun o konuda? Tek karakter mi çift üç dört karakter?
Fakat G T A altı bu doğrultuda gitmeyerek yine
Ben abi tek karakterciyim ya.
Ben ama benim hoşuma gitmişti G T A
birden fazla karakterin kontrolünü
Ha.
beşte ya.
elimize verecekmiş. Bu karakterlerin hepsi için detaylar belli değil fakat yöneteceğimiz karakterler arasından bir tanesinin kadın olacağı söyleniliyor.
Ben tekçiyim.
Bu kadının diğer karakterlere nazaran daha zeki olacağı ve teknoloji arasının sıkı fıkı olacağı da belirtiliyor. Hack konusunda yetkin bir karakter olacakmış.
Evet, bir tane kadın olabilir.
Bu hack olayları işin içine böyle senaryo icabı mı dahil olacak yoksa bir oynanış mantığı olacak mı merak ediyorum. Hani Watch Dogs gibi hackleme oynanışı olacak mı? Hackleyerek bazı engelleri aşacak mıyız onu bilmiyorum. Oynanış kısmı ile ilgili başka eğlenceli bir haber daha bu oyun içerisinde bir kripto para borsasının bulunacak olması. İddiaya göre G T A altı içerisinde kripto parayla da uğraşabileceğiz. Tabi bu şey demek değil, oyunda kazandığımız coinleri gerçek hayatta aktaracak değiliz yani. <laughs> Oyun içi paramızla yine oyun içindeki kripto para işine gireceğiz.
Fark etmez zaten hileyi bir koyuyorlar abi, trilyonu indirir herifler.
G T A'ların bile günümüz dünyasına yaptığı eleştiriler, hicivler meşhurdur. G T A beşte de sosyal medya, T V dünyası, Facebook üzerine falan tonlarca eleştiri vardı. Hatta oğlum oyunda bir görevde Mark Zuckerberg'i patlatıyorduk lan, var mı ötesi? O yüzden G T A altıda bulunacak bir kripto para borsası ve senaryoda bir şekilde bunun muhabbetinin dönmesi hiç şaşırtmaz. Hatta Elon Musk muhabbetleri falan da kesin bir yerde döner. Ama oynanış babında bu kripto para borsasının olması oyunda ne kadar önemli bir yer kaplar onu kestirmesi zor. Online tarafta mesela oyuncular bu borsayı manipüle edebilecekler mi?
Grafiğe bak.
Düşüş, kalkış ve benzeri şeyler olacak mı? Ya bunlar ne seviyede olacak? Bu konu bayağı ilginç yerlere gidebilir. Millet forumlarda böyle G T A altıda şu coinleri alın arkadaşlar, şunlar yükseliyor, şunlar düştü falan diye analiz yapmaya başlar yani.
G T A dört
Şimdi gelelim çıkış tarihine. Daha önceki söylentiler iki bin yirmi üç yılını işaret ediyordu fakat pandemi olayları vesaire derken oyunun ertelenmesi gerekecek gibi. Söylentilere göre oyun daha hala geliştirme süresinin erken aşamasında. G T A altının çıkış tarihi için iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beş deniliyor.
Abi.
Bence hiç iyimser olmaya gerek yok abi.
Eee.
Direkt böyle pesimist olalım. Ben iki bin yirmi beşten aşağı göreceğimizi <laughs> zannetmiyorum. Daha doğrusu iki bin yirmi dörtte oyunu görürüz eyvallah. Hatta iki bin yirmi dört sonunda çıkacak denilir. Sonra bir erteleme olur falan, bir şekilde oyun iki bin yirmi beşe sarkar. Çok uzak bir tarih gibi duruyor, farkındayım biliyorum ama açık konuşayım, Rockstar'ın bu saatten sonra oyunu geliştirmek için acele etmesine hiç gerek yok. Zaten çalışma koşulları berbattı, daha yeni yeni toparladılar.
Online'dan.
Bir daha bu çalışma koşullarını ağırlaştırıp tekrardan haberlere konu olmak istemeyeceklerdir.
Eightborn sezon altı iki bin otuzda değil mi?
Ağırdan alacaklardır. Öte yandan G T A beşin online tarafı var ki hala daha deli gibi para kazandırıyor. Orada deli gibi para kazanırken G T A altı için acele etmene hiç gerek var mı? <laughs> Yok gibi. Bir de belki bazılarınız görmemiştir ama G T A beş yeni nesil platformlara da çıkacak.
Evet bu arada yani.
O iş de var yani. G T A beşi PlayStation beş ve Xbox Series konsollarına getirecekler. Daha oranın da kaymağı yenecek. Ancak ondan sonra sıra gerçekten G T A altıya gelecek.
Hile kalkmaz aga. Hileyi kaldıramazlar.
Sonuç. Tüm bu yaptığımız muhabbetlerin güvenilirliği yüksek insanlardan gelmesi inandırıcılığını arttırıyor. Kulağa da mantıklı gelen iddialar bahsettiğim şeyler. Zaten aşırı detayda içermiyorlar.
Vice City'de geçecek dedik, kadın baş karakter olacak dedik, hacker var dedik, modern zamanlar dedik. Bunların hepsi akla yatkın şeyler.
Oğlum Cyberpunk'a ne oldu ya?
Fakat burada konuştuğumuz her şeyi düşündüğümde abi G T A altının
Yok oldu gitti anasını.
Cyberpunk harbi silindi ya.
ciddi anlamda online alanda yürümeye çalışacak bir oyun olacağını hissediyorum.
Ey adamım bak.
Bakın bugüne kadar Rockstar'ın yaptığı hiçbir oyunun online'ı G T A beşteki gibi tutmamıştı. Siz şimdi Rockstar olduğunuzu bir düşünün. Hem hikayeli hem online modu bulunan oyunlar yapıyorsunuz ve satış rakamlarına baktığınızda yüzde yetmiş beş oyuncunun hikaye modu için oyunu aldığını, yüzde yirmi beşinde online'da takıldığını görüyorsunuz. Bu sonuca göre bir sonraki oyununuzda hikaye moduna abanmaya devam edersiniz değil mi? Fakat bir gün G T A beş çıkarsanız ve G T A beşten kazandığınız paranın yüzde onu hikaye modundan olsa, yüzde doksanı online taraftan gelmiş olsa ne düşünürsünüz?
O kadar var mı ya?
Oranlar abartılı gelmiş olabilir ama gelmesin abi.
Aydan kazandığı para dükkanı satın aldı. Online'da sürekli para var.
Online taraftaki oyuncu ödeme sistemi, oradaki para harcayan oyuncu sayısı falan o kadar fazla ki, o kadar büyük bir gelir var ki burada. Şu oyunun online modu olmasa G T A beşin bu kadar yüksek satış rakamlarına ulaşması bile imkansız.
kırk milyon nedir
Rockstar
Eğer oyunda hile
ya?
olduğunu hayal et. Düşünsene ya, bir yandan Red Dead Redemption iki geliştirmeye başlamışsın, tamam mı?
olmasaydı çok daha fazla para kazanırlardı.
G T A beşi yapmışsın.
Çarpsana abi yüz kırk milyonla ya.
Çıkmış
<laughs> Neyle Türk kafası hemen. Neyle neyi çarpacağız?
yüz kırk milyonu al.
yüz kırk milyon çarpı kaç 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 dolar boyun?
Çarpı yirmi otuz doları vardır G T A beşin.
altmış
beş elli falandır ya.
Kaç?
Ama indirimli indirimli
altmış altmış eurodan çıktı.
Tamam yirmi dolar da abi, yirmi dolar.
Ortalama ortalama otuz euro, otuz dolar diyelim.
Tamam otuz.
Çarp bir de Türk parasına sekizde
otuz üç milyar T L mi oluyor?
otuz üç
Bunların direkt hasılatı var internette ya.
Oha!
Total hasılatı var.
otuz üç trilyon altı yüz milyon.
Vardır bu arada.
Abi internette hasılatları da vardı bunun.
<laughs> Ne bileyim biz kendimiz yapıyoruz kardeş şu an.
Hiç benim hatırladığım yüzün üstündeydi bu.
otuz üç milyar T L ha.
<laughs>
Bir satış değil sonuçta, orada bir sürü
Tabii canım ya bu ne yazalım?
Şey yazsana abi Google'a bir G T A beş
G T A beş
ee,
Ciro. <laughs>
Ciro.
yazar belki Ciro yazınca.
Yok çıkmaz da.
revenue yaz.
Aha.
Aa ne kadar sattı?
Bir de bak iki bin on sekiz bu.
Bu iki bin on sekiz abi, üç yıl geçti üstünden.
altı milyar dolarlık hasılat. dokuz milyon adeti geç, doksan milyon adeti geçti.
Şu an bak doksan.
altı milyar dolar.
sekiz olmuştur o zaman şu an.
Evet.
sekiz milyar dolar altmış dört milyar T L.
Bunun yarısı vergi olsa. <laughs>
Onlar da yoktur abi.
G T A beş, sen de başlamışsın R D R iki geliştiriyorsun böyle işte hikaye yapıyorsun falan filan.
O adam kendine
Bir bakıyorsun böyle G T A'ya arada para kazandırıyor mu hala diye, ulan kazandırıyor. Her ay daha çok kazandırıyor. Bir daha bakıyorsun bir daha kazandırıyor. Bir daha, bir daha hep devamlı tak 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 diye paranın ağlatıyor yani parayı.
Paranın amına.
Bunu gördükten sonra biri çıkıp da oğlum buradan para akıyor lan biz boşuna mı R D R iki yapıyoruz falan demez mi? Yani bunu desen kimse ses etmez sana.
Ha bir de online'dan kazandığı para var.
Demek istediğim şu, Rockstar ilk kez bir G T A oyunu yaparken farklı bir bilinçte olacak.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü artık kafalarında daha önce hiç bu kadar yer kaplamamış bir detay var. Online var. G T A beşi yaparlarken oyunun online modunu haftada bir gün düşünüyorlarsa G T A ticaret
E tamam bu iş uzar.
Online'dan nerede para kazanıyor ki?
atmazlar.
Hiç para satışları falan yapıyorlar.
Var mı içeride para satışı?
Deli gibi. Deli gibi hem de.
Var var.
İşte hile çıkmasaydı oyunda yani çok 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 daha fazla para kazanırlardı da hileyi engelleyememişler.
Hileyi de engellemeye çalışmıyorlar bence ya.
E, salmışlar.